Dündar, benim seninle bir şey konuşmam gerek. Ama işte nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum. Çünkü eğer söylersem sen de herkes gibi acaba kaçıp gider misin diye.
Ne diyeceğini biliyorum. Çocuk meselesi.
Çocuk meselesi mi? Ben daha ağzımı açmadım. Nereden biliyorsun çocuk meselesi olduğunu?
Yani biliyorum, evlenmeden bu konuyu konuşacağımızı tahmin ediyordum.
Evet. Evet. Ay inanamıyorum şu an. O kadar rahatladım ki yani böyle üstümden binlerce ton yük kalktı sanki. Gerçekten sana nasıl söyleyeceğimi bilmiyordum çünkü...
Çünkü korktun.
Evet. Evet korktum. Yani e, senin korkmandan korktum.
Ben de korktum. Ama korkunun ecele faydası yok Handan.
İnanamıyorum ya. Bu kadar kolay olduğuna inanamıyorum. Oh.